Ben iki aydır maaş alıyorum, üstüme bir çöp almadım. Haberiniz var mı? Kazandığım parayla kendime hiçbir şey almadım. Almadım. Yurda yerleştirdim çocukları. Burs bağladım çocuklara. Kazandığım paranın yüzde beşini harcadım veya harcamadım. Allah şahidim benim. Ben bu işe de girerken bana dediler ki Doğan Şentürk ve ekibi, Fulya hayır işleyeceğiz. Hayır programı yapacağız. Bizim herkesten bir farkımız olacak. Biz hay abi hayır işliyorsak varım. Ne oturduğum evim değişti. Ne giydiğim kılık kıyafetim değişti. Ne benim sosyoekonomik düzeyim değişti, gelişti. Hiçbir şey olmadı. Allah şahidim benim. Kazandığım para hayır işlerine, ona buna, yurda, bilmem neye. Bak daha bir milyar yine bir yurda yatıracağız, daha yatıramadım. Didem biliyor. Bin lira yatıracağız. Başka bir kız için yurt buldum. Kendi imkanlarımla çoğu zaman yapıyorum. Siz beni oturduğunuz yerde küçümseyip aşağılayamazsınız. Ekmek yediğiniz yere laf edemezsiniz. Siz çoğunuz ekmek yediğiniz yere laf bile ediyorsunuz. Benim çok sevdiğim, saydığım insanlar. Ne oldu? Başkaları ensest ilişki işlerken, başkaları benim babamla eşim beraber deyip on beş gün sündüre sündüre o konuyu masaya yatırırken niye hiçbiriniz çıkıp bir yorum yapmadı? Niye? Niye ekmek yediğiniz yere laf ediyorsunuz yıllarca? Eğer ben bir gün, bak ben C N N Türk'ten geldim, on beş yılımı verdim. Eğer ben bir gün çok şanla, şerefle, çok sevgi dolu bir şekilde ayrıldım ben. Eğer ben bir gün ekmek yedim on beş yıl. Eğer ben bir gün C N N Türk'le ilgili kötü bir şey dersem benden kork. Çünkü ben ekmek yediğim yere laf ediyorsam yarın bir gün ben buraya için de laf ederim. Senin için de laf ederim.